Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır.
Sevgili dostlar, merhabalar. Ramazan'ın dördüncü gününe erişmiş olmanın sağlığı, mutluluğu ve huzuru içindeyiz sevgili dostlar. Bugün Yunus Emre'nin Sordum Sarı Çiçeğe şiirini Fatih Koca'dan dinledik ilahi olarak ve dinlemeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Anne ve baba. Mevlana Celaleddin Rumi, çocuk babanın sırrıdır. Oğlun babaya hizmeti vaciptir der. Eğer annen sana geber derse bu sözüyle kötü huyunun, kötülüğünün gebermesini ister der Mevlana Celaleddin Rumi. Evet sevgili dostlarım. Ve İbrahim Bekler şairimiz de şöyle diyor Anne olmalı şiirinde. İnsan okumalı, ilim irfan dolmalı. Makam mevki sahibi olsa da sevgiyle yüreği anne dolmalı. Şiir yazmalı, resim yapmalı, türkü yazıp söylemeli ama içinde mutlaka anne olmalı. İnsan sevmeli güneşi, ayı, geceyi ve gündüzü. En çok sevdiği zaman anne olmalı. Baharda çiçeklerde, gökteki yıldızlarda yağmur damlası gibi içimizi damla damla dolduran mutlaka anne olmalı. Gönülden, yürekten sevmeli, karşılık beklemeden, uykusuz geçen her bir dakikada sevgisini kat kat yücelten insanın en çok sevdiği anne olmalı demiş İbrahim Bekler sevgili dostlar. Hazreti Mevlana demiş ki, anneye şükretmemek Allah'a şükretmemektir. Onun hakkı şüphe yok ki Allah hakkı demektir. Annenin merhameti de Allah'tandır. Ama ona kulluk etmek, hizmette bulunmak da hem farzdır hem de yerli yerinde bir iştir demiş ve ne kadar güzel demiş sevgili dostlarım. Evet, bir kıssadan hisse var anne hakkıyla ilgili sevgili dostlarım. Onu size aktarmak istiyorum müsaadelerinizle. Evet, şöyle ki Veysel Karani Hazretlerinin annesine olan yüksek hürmeti.
Yemen illerinde ömrünü geçiren Veysel Karani Hazretleri daima Resul-i Kibra'yı dünya gözüyle görmek isterdi. Yüce Allah sevgilisini görmeden aşıktı. O Yüce Allah'ın sevgilisini görmeden ona büyük bir sevgi, saygı ve hayranlık içindeydi. Hasretiyle yanar tutuşurdu. Bir gün hatırını çok saydığı anasının ayaklarına kapanarak şöyle dedi. Ya ana, İznin olursa Hazreti Muhammed Efendimiz'i görmeye gideceğim. Kısa bir süre için hizmetini aksatsam bile Resul-i Ekrem'i görmek için gitmeme izin ver. Annesi cevaben şöyle dedi. Elbet izin veriyorum, yalnız bir şartla. Resul-i Kibra'nın mübarek evlerinden, kapısından başka bir yere gitmeyeceksin. Onun evinin kapısından uzaklaşmayacaksın. Sana vasiyetim budur. Haydi yolun açık olsun dedi. Anasının izni alan Üveys, Resul-i Kibra'nın kapısına gitti. İki cihan serverini görmeye izin var mı diye seslendi. Hazreti Ayşe anamız mescitte olduğunu, orada görebileceğini, beklerse görüşebileceğini söyledi. Veysel Karani ne yazık ki gayrı yere gidip arayamayacağım, başka yere gidip arayamayacağım, fazla da bekleyemeyeceğim cevabını verdi. Ayşe anamız kendisine Hazreti Peygamber geldiğinde kim aradı diyelim dedi. Üveys derin bir üzüntüyle adım Üveys buyurdu. Ağlaya ağlaya tekrar Yemen'e döndü. Resul-i Ekrem biraz sonra mescitten geldi. Kapıda Üveys'in nurunu gören Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'ye ya Ayşe, Üveys gelmiş, bana bu fani alemde enis olmak istemiş. Halbuki beni bu dünya gözleriyle göremeyecek. Allah onu imtihan ederek azim mükafat vermiş olsa gerek buyurmuştur. Veysel Karani Hazretleri ise annesinin yanına ağlayarak gider ve anasının ayaklarına kapanır. Ya ana, Habibi Ekrem'i görüp mübarek ayaklarına yüz süremedim. Kendileri mescitteymiş, sana asi olmaktan korktum. Ne fena talihtir ki bu kadar yol gittiğim halde onu göremedim. Anası cevaben, kaygılanma oğul, nasıl olsa onu ahirette göreceksin. Benim rızamı aldığın için de ayrıca sana şefaatçi olur buyurdu diye söylemiş ve annenin rızasını almanın önemini bu kıssada bir kez daha görüyoruz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, yayınımızı dinleyen Ayşe Atlı Selen, kolay gelsin Serap Hocam, tüm katılımcılara hayırlı Ramazanlar dilerim, hayırlı iftarlar, sağlıklar diliyorum diyor Ayşe Hocam. Teşekkür ediyoruz. Sevgili Selma Demirtürk Çelik, ablacığım en sevdiğim ilahi, teşekkürler, emeğine sağlık diyor. Sordum sarı çiçeği duydu. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olsun canım benim kardeşim.
Evet sevgili dostlar, programımıza beğen yapan Lokman Gül, Mahmut Öztürk, Semih Bilgiç, Şahincan Özaltun, Eray Özaltun, Könül Gönül, Ahrap Selimov, Ayşe İkiz, Fatma Şimşek, İbrahim Gürcüoğlu, Fahrettin Bulut, Garip Ozan, Murat Korkmaz, Ali Savaş Sezgin, Ozan Muradi, Ayşe Atlı Selen, Selma Demirtürk Çelik ve Ali Çelik'e teşekkür ediyorum. Kalbini gönderen Sırdaş Ozanımız Cengiz Bey'e teşekkür ediyorum. Ve Aycan Özaltın'a teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun sevgili dostlarım. Bu mübarek aylarda hastalarımıza şifa diliyoruz. Dualarımız onlaradır ve rahmetlere karışanlaradır. Nurlar içinde yatsınlar. Hayırlı iftarlar efendim. Yarın tekrar görüşmek üzere.